Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Terör devleti İsrail'e sert uyarı. Tel Aviv'i vururuz. Değerli izleyenler, İslami Cihad'ın askeri kanadı Kudüs Seriyeleri, İsrail'e karşı kazanılan zaferi kutlamak için Gazze kentinde düzenlenen etkinlik kapsamında askeri geçit töreni gerçekleştirdi. Törene yüzü maskeli yüzlerce asker ve çok sayıda askeri araç katıldı. Nehale, etkinlikte banttan yayımlanan konuşmasında herhangi bir zaman ya da mekan savaşçılarımız ve komutanlarımızı hedef alacak bir suikaste Tel Aviv'i bombalayarak karşılık vereceğiz dedi. İslami Cihad'ın işgalci İsrail'e karşı direnmeye kararlı olduğunu ve yapılan fedakarlıklar ne kadar büyük olursa olsun Filistin topraklarındaki işgal sona erinceye dek direnişe devam edeceklerini aktaran Nehale sözlerini şöyle sürdürdü. Halkımızın ve direnişin birlik içinde olması Filistin topraklarındaki haklarımızı geri kazanmada en önemli yoldur. Filistin topraklarındaki işgal devam ettiği sürece bölgede ve dünyada barış olmaz. Kudüs'ün her zaman kalplerde yer alacağını belirten Nehale, İsrail'le aramızdaki bu savaş henüz bitmedi ve savaşçılarımız her an yeniden savaşa girmeye hazır dedi. İslami Cihad'ın terör devleti İsrail'in ateşkese ne derece bağlı kalacağını ve Kudüs'le Şeyh Cerrah mahallesindeki tutumunu yakından takip ettiğini belirten Nehale, direniş güçlerinin Filistin halkını ve kutsal mekanları korumaya kararlı olduğunu vurguladı. Kudüs Seriyeleri Sözcüsü Ebu Hamza ise etkinlikte yaptığı konuşmada Filistin'in kurtuluşu yolunda girdikleri savaşta halkın kendilerine destek verdiğini belirtti. Ebu Hamza, Gazze saldırıları sırasında yeni bir zafer kazandıklarını, Siyonist İsrail'in ise bu savaştan yenik çıktığını sözlerine ekledi. İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine 10 Mayıs'ta başlattığı saldırılar, Hamas'la varılan ateşkes doğrultusunda 21 Mayıs'ta yerel saatte 02'de sona ermişti. İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılarda 66'sı çocuk, 39'u kadın olmak üzere 254 Filistinli hayatını kaybetmiş, 1948 kişi de yaralanmıştı.